En korkunç Omnitrix'in hikayesi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Bloodtrix olacak. Videoya başlamadan önce bu kanalda birçok Ben on videosu çekiyorum. Bunları kaçırmamak için tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak. İsterseniz daha fazla uzatmadan başlayabilirim. Bloodtrix hem Azmuth hem de Vilgax tarafından yaratıldı. Bu evrende Azmuth ve Vilgax çok yakın arkadaşlardır. Ancak bu evrende Vilgax kötü bir varlıktır. Omnitrix'in gücünü kullanarak tüm yaşamı sona erdirmek istiyordu ama Azmuth bu fikre karşı çıktı. Daha sonra Azmuth, Vilgax'ın Omnitrix'in içinde çok yıkıcı ve tehlikeli güce sahip uzaylı D N A'sı topladığını fark etti. Daha sonra Vilgax, Omnitrix'in yaratıcısı Azmuth'u öldürür. Daha sonra Vilgax, Omnitrix'te büyük değişiklikler yapar ve Bloodtrix ortaya çıkar. Bloodtrix, kullanıcıyı son derece zalim ve öfkeli bir insana dönüştürerek herkesin içindeki saf kötülüğü ortaya çıkarır ve canlılara kötü şeyler yaptırır. Ayrıca bu Omnitrix, onu kullanan kişiyi yavaş yavaş öldürmeye başlar. Daha sonra Vilgax, Bloodtrix'i Dünya adlı bir gezegene gönderir ve Omnitrix'i bulan kişi Tennyson'dur. Ben, Bloodtrix'i kullanarak bir ateş topuna dönüşür ve klasikteki gibi ormanı yakar. Ancak bu sefer bunu kazara değil bilerek yapar ve kamp yapan bir aileyi vahşice öldürür. Daha sonra onu durdurmaya çalışan Gwen'i ve büyük babasını vahşice öldürür. Ben kendini görüyor ama kendini kontrol edemiyor. Arkadaşlar, videonun tamamı bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.